Eksen hareketlerimizden devam ediyoruz. En son ürünümüze vakum kontrolü eklemiştik. Şifremizi giriyoruz. bir, iki, üç. Evet dedim. Şimdi manuele çevirdim. Şimdi ürünü aldık, çıktık, kontrol ettik. Ee, kalıbı kapatacağız. Menü, enjeksiyon makinesi sinyali, kalıp kapama izni. Bakın yukarıda açık kapalı, açık kapalı. Açık olarak ekle dedim. Kalıp kapama izni verdik. Daha sonrasında şimdi robotu gösterelim. Manuelde devam ediyorum. Aldığım ürünü nereye bırakacağım? Z ekseninde geldim. Evet. Örnek veriyorum bu konuma. Sonra X'te birazcık ileri gideceğim. Örnek veriyorum bu konuma. Sonra Y'de de aşağı gideceğim. Doğru mu? Doğru. Buraya geldikten sonra ürünü bırakacağım. Şimdi bunları ekleyelim. Menü. Kalıp kapamadan sonra ilk yapacağım hareket Z ekseninde. Z'yi seçtim. Ayarla dedim. bin iki yüz altmış geldi. Ekle dedim. Z'den sonra ben mantıken düşünüyorum. X'te hareket edeceğim. X'i seçtim. Ayarla dedim. Ekle dedim. Geldi. X'ten sonra da Y'de hareket edeceğim. Y'yi ayarla dedim. Ekle dedim. Y'de aşağıya indikten sonra şimdi vakumları kapatacağız. Menü, Gripper, vakum bir, kapalı, ekle. Gripper bir, kapalı, ekle. Vakumları kapattıktan sonra yukarıya çıkmam gerekiyor. Robotu yukarıya aldım. Evet. Bunu ekleyeceğim. Menü, hareket, Y ekseni, ayarla dedim. Şimdi ürünü bırakır bırakmaz yukarı çıkmayacağım. Ürünü bırakacağım. sıfır nokta beş saniye bir oyalanacağım, ondan sonra çıkacağım. Gecikmeye de sıfır nokta beş dedim. Ekle dedim. Programın sonu diyor. Bundan sonrasını kendisi yapacaktır. Biz önemli olan Y'de sıfıra çıkardıktan sonra robot kendisi otomatik olarak buradaki bekleme noktasına geçiş yapacaktır.